Canlarım selam. Zero Matematik Kampı'nın elli ikinci adımına geldik. Tek ve çift sayılar ikinci ders videosu. Tek ve çift sayıların son ders videosu artık bu. İki derste işleyeceğiz demiştik. Ama bir de iki tane zero test videomuz var. İki tane zero testi kitabımızdan çözeceksiniz. Yapamadıklarınızı benden dinleyeceksiniz bu videodan sonra. Şimdi biz tek ve çift sayıların konu anlatımına bu videoyla beraber devam edeceğiz. Ve benimle beraber Zero Matematik Kampı video ders kitabımızdan sayfa yüz sekizi açıyorsunuz arkadaşlar. Sayfa yüz sekiz ve yüz dokuz. onuncu örnekte kalmıştık. Bir önceki derste sayfa yüz beşin şey yüz yedinin dokuzuncu örneğini yapıp bitirmiştik. Şimdi sayfa yüz sekizde onuncu örnekten başlayacağız. Sayfa yüz dokuzu da yapacağız. Sonra da gördüğünüz gibi tek ve çift sayılarda zero testler başlıyor. Bu zero testlerde ellerinizden öpecek. Yapamadıklarınızı da benden dinleyeceksiniz. O zaman hazırsanız tek ve çift sayılar ikinci video kampımızın elli ikinci adım dersine başlayalım. Evet, elli ikinci adım onuncu şuradaki onuncu örnek var ya, şu örnekle başlıyorum arkadaşlar. Ne diyormuş bakalım bizlere. Şöyle bir tık daha yakınlaşalım gelin. Diyor ki x bir çift sayı, y bir tek sayı olmak üzere yukarıda verilerden kaç tanesi kesinlikle tektir? Bu soruda çok güzel bir ters köşe var. Bu ters köşeyi yakalayalım şimdi. Arkadaşlar yine x bir çift sayı, mesela x'e iki verelim. Y'de bir tek sayı, y'ye de bir verelim. Şimdi iki üzeri bir, ikidir yani çift. bir üzeri iki, birdir yani tek. iki x yani dört artı y yani bir. dört artı bir ne? beş. beş nasıl bir sayı? Tek sayı. Yazdım buraya tek. iki x yani dört artı y üzeri x yani bir üzeri dört. Yani ne yaptı? bir yaptı. dört artı birden ne oldu? beş yani tek. dört çarpı x üzeri y. Şimdi e, dört çarpı x iki, y bir. dört çarpı iki sekiz. Burası sekiz artı iki var yanında. sekiz artı iki on. Cevabımız çift. <clears throat> Bunları yazdık. Peki sorunun <clears throat> kesinlikle diye sorması acaba bazı şeyleri değiştirir mi? Bazı şeyleri başka yönlere götürür mü? Bakacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. <clears throat> Şunu hatırlayın lütfen. Çiftin her kuvveti çifttir ama sıfırıncı kuvveti tektir. Tamam mı? Çiftin acaba burada sıfırıncı kuvveti var mı? Bakayım. Bakayım. Yani x çift, y de tek sayı ya. Y de tek sayı ya. Acaba x'in x'inci kuvveti gibi bir şey var mı? Varsa bir ters köşe var burada. Bakıyorum arkadaşlar. Burada herhangi bir şekilde x'in x'inci kuvveti yok, söz konusu değil. O yüzden burada kesinlikle diye bir şey söz konusu değil. Ama bakın x üzeri x'li bir şey olsaydı biz bu çift, bu da çift, çift üzeri çiftten çift diyemeyecektik. Kesinlikle ibaresi olduğu için x üzeri x'in tek olduğu durumda var. X'in sıfır olduğu durumlarda yani, ya da mesela iki üzeri x için de geçerli bu. iki üzeri x ifadesi arkadaşlar iki çift sayı ama x'imiz sıfır olabileceği için, sıfır çift sayı olduğu için iki üzeri sıfır bir olur. Dolayısıyla çift her zaman olmaz. O yüzden böyle bir şey söz konusu burada. Ama burada böyle bir ayrım yok. O yüzden buraya üç taneyi kondurdum arkadaşlar. Cevabımız üç tane olacak. İndim aşağıya. S ve T pozitif tam sayılardır. Hangileri tek sayı, kaç tanesi tek sayıdır diyor. Şimdi T pozitif tam sayı, o zaman iki T'nin çift olduğunu biliyoruz. E beşin de tek olduğunu biliyoruz. O zaman çiftle tekin toplamı tek olduğu için S sayısı bir tek sayıdır. Peki T sayısı, onu bilmiyorum. T ile ilgili bir şey bilmiyorum. Sadece S'nin tek olduğunu buldum. S tekse S'yi mesela bir alalım. bir artı üç kere birden üç artı beş. Ne yapar? sekiz artı birden dokuz yapar. Yani burası arkadaşlar tek sayıdır. Tamam. Şimdi T. T'nin ne olduğunu bilmiyorum ama T ne olursa olsun T bir tam sayı olduğu için dört T'nin kesinlikle çift olduğunu biliyorum. E ikinin de çift olduğunu biliyorum. O zaman çiftle çiftin toplamı çifttir. Yani buranın cevabı ne olmalı arkadaşlar? Çift olmalı. S üzeri T. Yani S biliyorsunuz ki bir tek sayı. Tek üzeri bir tam sayı. Şimdi bunun sonucunun çift olma durumu yok arkadaşlar. Tek üzeri bir sayı. Tek üzeri sıfır olduğunda da bir çıkar, tektir. Onun dışında tek üzeri herhangi bir pozitif tam sayı her zaman teki verecektir. Dolayısıyla bu her türlü tek bir sayıdır. S üzeri T. iki S. S tek bir sayı ama iki S çift. Bak iki kere bir zaten iki çift. E, üç de tek, tek artı çiftten cevabımız tek. Ya da burası iki, e, yanında da üç var. iki artı üçten cevap beş, yani tek de diyebilirsiniz. Bakın tek, çift, tek ve tek geldi. Kaç tanesi tek sayıdır diyor. iki tanesi tek sayı. üç tanesi tek sayıdır. üç tane. bir, iki, üç. Peki. İndim bir aşağıya. <clears throat> Bak çok güzel bir soru. A, B ve C tam sayılar olmak üzere A artı B bölü altı C'ye eşitmiş. Buna göre ifadelerinden kaç tanesi her zaman doğrudur diyor arkadaşlar. Bunun her zaman doğru olduğu yerlere bakacağız. Şimdi şöyle yapalım. İçler dışlar çarpımı yaparsam A artı B eşittir altı tane C diyebiliriz. Şimdi bakın A tek ise B tektir diyor. Şimdi eğer A tekse tek. Şimdi altı C'nin ben çift sayı olduğunu biliyorum. C ne olursa olsun altı C çifttir. Şimdi bunun çift çıkabilmesi için arkadaşlar, bunun çift çıkabilmesi için A tekse B'nin de tek olması lazım. Çünkü B'nin çift olduğu durumda tek artı çift bana neyi verecektir? Teki verecektir. A tekse B tek, doğru. A çiftse C tektir diyor. A'nın çift olduğu durumda arkadaşlar C'nin ne olduğu önemsiz. C eğer tek de olsa bu sonuç yine çıkabilir. Çift de olsa çıkabilir. Bakın C ile ilgili bir kesinlik söyleyemem. C altının içerisinde bir çarpan çünkü. A'nın çift olduğu durumda C tek diyor. Hayır. Bakın A'yı tek alıyorum. A eşittir tek alıyorum. Bak şimdi.
A artı B eşittir altı C. A'yı tek aldım. B'yi de tek aldım. Tek artı tek çift. Ee, C tektir diyor ya. C'yi de çift alalım. Tek artı tek çift. altı çarpı çift çift. Gördüğünüz gibi sağlıyor. Yani A'nın çift olması C'nin tek olmasını gerektirmiyor. İkinci doğru değil. A çiftse C çifttir. Hayır, bakın C ile ilgili hiçbir şey söyleyemem. A'yı çift alırım. Çiftle neyi toplarsam çift yapar. altı çarpı C çift ya. Çifti toplarsam. E, C'yi de tek alırım. altı çarpı tek çift olur. Çift artı çift de çift olur. Gördüğünüz gibi çiftlik sağlanır. Bu da olmaz. B tek sayıdır diyor. Böyle bir şey söyleyemem. İkisi de çift olabilir. C tek sayıdır diyor. C ile ilgili de az önce söylediğimiz gibi kesin bir yargıya ulaşamayız. Kaç tanesi her zaman doğrudur? Bir tanesi, o da ilki. Tamam mı? Peki bunu da hallettik on ikinci soruyla. on üç ile devam ediyorum. M, N ve R pozitif tam sayılar olmak üzere M artı altı N artı iki eşit sekiz R eşitliği veriliyor. Buna göre tablodaki ifadelerden kaç tanesi daima çift sayıdır diyor. Şimdi bakın altı N'nin çift olduğunu biliyorum. altının katı. ikinin de çift olduğunu biliyorum. sekiz R'nin de çift olduğunu biliyorum. Hepsi pozitif olduğuna göre. Demek ki mecburen M'nin de çift olması lazım. M'yi tek alırsak bu ikisinin toplamı çift olduğu için tek artı çiftin toplamı çifti değil teki verirdi. O yüzden ben buradan sadece ve sadece M'nin çift olduğunu çıkartırım. Diğerleri hakkında hiçbir yorum yapamam. N ve R hakkında yorum yapamam arkadaşlar. Peki tabloda daima çifttir. M çarpı N. N ne olursa olsun M çift olduğu için çiftle herhangi bir sayının çarpımı, tam sayının çarpımı çifttir. Bunun cevabı çift. Buraya bakıyorum, N üzeri M. N üzeri M daima çift mi? Şimdi M çarpı R. R ne olursa olsun burası çift. Şimdi N ne olursa olsun bura çift diyemiyorum. Çünkü M'nin sıfır olduğu durumda olabilir ama soru M, N, R pozitif tam sayılar demiş. O yüzden M'nin sıfır olma durumu yok. Ama N'nin ne olduğunu bilmediğim için mesela N tekse tek üzeri çift tektir. Çiftse çift üzeri çift çifttir. Bura çift de olabilir, tek de olabilir. Çift artı çiftten çifte gelebilir, tek artı çiftten tek de gelebilir. Burayla ilgili herhangi bir yorum yapamayız. Ne tek diyebiliriz buraya ne de çift diyebiliriz. Diğer tarafa geldim. Burayla ilgili bir yorum yapabilir miyiz? Asla yapamayız. N'nin ve R'nin ne olduğunu bilmediğimiz için buranın tam sayı geldiğini bile söyleyemeyiz. Atıyor, kafadan atıyorum. Buraya bir verdim. Buraya üç verdim. M'ye iki verdim. Buraya da hatta bura, buna mesela yedi vereyim. Buna da yedi verdim. yedi kere üç yirmi bir, iki daha yirmi üç, yirmi üç bölü yedi çıktı bak. Rastgele bir şey verdim. Burada önemli olan M'nin ne olması? Çift olması. Diğerlerinin ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla her şeyi sağlamalı eğer daima çift olacaksa.
Bu kafadan attığımı da çift yapmalı. Ama kafadan attığımı tam sayı bile yapmıyor. Dolayısıyla burayla alakalı da herhangi bir şey söyleyemeyiz. Teklik çiftliği hakkında yorum yapamayız arkadaşlar. Tamam mı? Buraya geldim. M N R artı M kare. Şimdi bakalım buraya. M çarpan olarak burada olduğu için N ve R ne olursa olsun zaten burası çift. Çiftin karesi de her türlü çift. Dolayısıyla çift artı çift, onun da çift olduğunu biliyoruz. Bakın bu çift. Bu da çift geldi. Kaç tanesi daima çift sayıdır diyor. İki tanesi daima çift sayıdır burada arkadaşlar. Tamam mı? on dört ile devam ediyorum. Soru on dört. P, R ve S tam sayılar olmak üzere kaç tanesi doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Şimdi dördün P artı R katı. P de R de tam sayı. Dolayısıyla burası ne olursa olsun, burası soru işareti koyduğum yer tek de olabilir, çift de olabilir. Ama tek de olsa çift de olsa dört çarpı bir şey, bir tam sayı kesinlikle çifttir. E ben üçün de tek olduğunu biliyorum. O zaman çift artı tekten buranın sonucu tek çıkmalı. Arkadaşlar üç tane sayının çarpımı tekse bu sayılar ayrı ayrı tek olmak zorunda. Çünkü herhangi bir tanesi bile çift çıkarsa çarpımın sonucu çift olurdu. O yüzden hepsinin tek olması gerekiyor ki tek çarpı tek çarpı tek teki versin. Tamam mı? Dolayısıyla P, R, S hepsi tekmiş. Kaç tanesi doğrudur diyor. Bu tek, bu da tek, bu da tek. Tekle tekin toplamı çift, çiftle tekin toplamı tek. Burası tek olmalıydı, çifttir demiş, yanlış. P artı R tek, tek, tek. P artı R çift. Çift eksi tek, tek. Tektir diyor, bu doğru. R çifttir diyor, yanlış, tek. P çifttir diyor, yanlış, P de tek. R çarpı S çifttir diyor, hayır, R de tek, S de tek, çarpımları da tek. Tek tek çarpımı tek. Bu da yanlış. Kaç tanesi doğrudur diyor. Bir tanesi doğrudur arkadaşlar. Tamam mı? Tek çiftlikteki istisnalara yine dikkat edelim. Bir aşağıya indim, on beş. Tam sayılar olmak üzere kaç tanesi daima tek sayıdır? İçler dışları çakalım. altı A artı üç eşittir C çarpı B diyeceğiz. Bakın şimdi altı A bir çift sayı. Çünkü A bir pozitif tam sayı. üç de bir tek sayı. Çiftle tekin toplamı tek. O zaman C çarpı B tek olmalı. C çarpı B tekse C ile B'nin ayrı ayrı tek olması gerekiyor. Çünkü iki çarpımın, iki tane pozitif tam sayının çarpımı tekse bunlar ancak bu ikisinin de tek olmasıyla mümkündür. Şimdi C tekmiş. B de tekmiş. A, A'yı bilmiyorum. A ile ilgili hiçbir yorum yapamam. Şimdi tekin karesi tek. Tekin karesi tek. Tek çarpı tek tek. Burası tek arkadaşlar. Bu tek. Daima tektir diyor. Birinci daima tek.
iki B. Şimdi B çi-, e, tek, iki B çift. E, C de tek, çift artı tekten burası da kesinlikle tek gelir. Bu da oldu. iki C bir tek çift sayı, C tek ama iki C çift. B de tek. Şimdi çiftle tekin toplamı tek gelir. Tekle A'yı topluyorum. Şimdi buranın tek çıkması için A'nın çift çıkması lazım ama bilmiyorum ki A tek belki. A tekse tekle tekin toplamı çift çıkar. A çiftse çiftle tekin toplamı tek çıkar. Yani üçüncü öncül A'ya bağlı tek ve çift çıkması. A'nın da ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla bununla ilgili bir yorum yapamam. Kesinlikle daima diyemem buna. B artı A üzeri C. B'nin tek olduğunu biliyorum. A'nın ne olduğunu bilmiyorum ki. A çiftse çift üzeri tekten bura çift çıkar. Tek artı çiftten tek olur. Ama A tekse tek üzeri tek tek yapar. Tek artı tek çift yapar. Yani dördüncü öncülde A'nın teklik çiftliğine bağlı olduğu için A'nın da teklik çiftliğini söyleyemediğim için kesin olarak bununla ilgili de herhangi bir yorum yapamıyorum. Yani cevabımız e, iki tane. Kaç tanesi daima tektir diyor? İki tanesi daima tektir arkadaşlar. Tamam mı? on beşi de böylece halletmiş oluyorum. Geldim on altıncı sorumuza. Şimdi on altı diyor ki X, Y ve Z tek sayılar olduğuna göre kaç tanesi her zaman çifttir diyor. Şimdi X, Y, Z tek sayılar diyor. Şimdi bir, bir, bir. Hocam hepsini eşit aldınız. Hepsini eşit almamamla alakalı herhangi bir şey var mı? Birbirinden farklı falan demiş mi? Dememiş. bir üzeri bir, bir, bir daha iki. Buranın cevabı iki çıkıyor. Yani burası çift. İstisnası var mı? bir üzeri, yani tek üzeri tekin çift çıktığı bir durum var mı? Yok hocam, öyle bir durum yok. Tamam, o zaman problem yok. Buraya gelelim. iki x y bu bir, bu bir, bu bir. iki artı birden üç geliyor buranın sonucu. Yani tek geliyor. Tamam, problem yok. üç x üç, y kare bir, y çarpı z bir. Ee, beş geliyor. Yani tek geliyor. Yani burada tek. X çarpı y bir, x çarpı z bir, y çarpı x bir, bir artı bir artı bir, üç. üç geliyor. üç tek sayı, bu da tek. Hangisi her zaman çifttir diyor arkadaşlar? Bir tanesi. Kaç tanesi her zaman çifttir diyor? Bir tanesi. O da birincisi. Tamam. Geldim buraya. Bakın buralarda istisna bulamadım. Yani y kare, y'nin çift tek olduğu her durumda tektir. İstisna aramaya çalıştım, bulamadım. Şimdi E, F ve G birer tam sayıymış. E ile F'nin toplamı G ile eşitmiş. Hangisine eşit olamaz diyor. Bakın arkadaşlar, güzel. Şimdi E artı F G'ye eşitmiş. Yani burası G'ymiş. Burası da üç G ise G ile üç G'nin toplamı bizim verdiğimiz toplam dört G'ye eşit. Şimdi G bir tam sayıysa dört G de dördün katı bir tam sayıdır.
Yani şıklardakinin dörde bölünce tam sayı çıkacak. Bak on iki dördün tam katı olabilir. kırk dördün tam katı olabilir. elli iki dördün tam katı olabilir. doksan dördün tam katı değil olamaz. yüz dördün tam katı olabilir. Yukarıda verilenlerden hangisine eşit olamaz? doksana eşit olamaz arkadaşlar. Çünkü dört G doksan yaparsa G buradan doksan bölü dört yani kırk beş bölü iki yapar. Halbuki bu G'nin tam sayı olmasıyla ne yapar? Çelişir. Tamam. Anlaştık mı? Lan oraları da niye sildiysem. dört çarpı G. on yediyi de böylece hallettim. Geldim on sekize. K, L ve M pozitif tam sayılarıdır. Tam sayılardır. Kaç tanesi daima çift sayıdır? K'yı altıya, L'yi ona böldüğümüz zaman M çıkmış arkadaşlar. Şimdi burada nasıl bir işlem yapabiliriz? Bir bakalım. Şimdi bak. K bölü altı, K bölü altı M'ye eşitmiş. İçler dışlardan K eşittir altı M. M bir pozitif tam sayı olduğuna göre K çifttir. altı M çünkü K altının katı. Yani çift. K çift. Şöyle Ç yazdım. L bölü on M'ye eşitse içler dışlar yaparsam L eşittir on M. M bir tam sayı olduğuna göre L onun katı bir tam sayı. Yani L'nin de çift olduğunu söyleyebiliriz. M'nin tekliği çiftliği ile alakalı herhangi bir yorum yapamam arkadaşlar. Peki K artı L bölü iki. K'yı iki alalım, L'yi iki alalım. iki artı iki dört, dört bölü ikiden iki çift sayı, çift. İstisnası var mı? K artı L'yi topladığım zaman istisnası e, çift olmayacak şekilde gelebilir mi? Bakalım bir. E, normalde istisna yok gibi duruyor arkadaşlar. Hani çift gibi geliyor. Şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Bunu iki alıp bunu sıfır alırsanız. sıfırda iki de çift değil mi? Toplayın iki. ikiye bölün kaç geldi? bir. Nasıl bir sayı? Tek bir sayı. İşte istisna. İşte burada daimalığı sağlamaz. Dolayısıyla kaç tanesi daima çifttir diyor. Birincisi daima çift değildir. Tek olduğu durumda var. ikiye geldim. K eksi M bölü iki. Burada da istisnayı yaratabiliriz. Buraya iki, buraya sıfır deriz. iki eksi sıfır iki, iki bölü iki bir gelir. Ama buraya dört, buraya sıfır dersek dört eksi sıfır dörttür. dört bölü iki de ikidir. Ama soruda şimdi gördüm pozitif diyormuş. Bizim iş yattı arkadaşlar. Pozitif dediği için bunun tek gelme şansı ortadan kalktı. Bu daima çifttir. Aynı şekilde pozitif dediği için sıfırları alamayacağımız için bunun istisnası yok artık. Ama bunun hala var. Nasıl? dört ile iki var burada bak. Buna dört ver, buna iki ver. dört eksi iki iki, iki bölü iki bir tek geliyor. altıya iki ver, dört bölü iki iki geliyor çift. Yani ikincinin istisnası pozitif sayılarda bile var. İkincine daima çift diyemeyiz. Buraya bakalım, K artı L çift zaten. M'nin ne olduğunu bilmediğim için M tekse tek, çiftse çift çıkar. O yüzden üçüncü için de daima tek ya da daima çift diye bir yorum ne yapamam? Yapamam arkadaşlar. Buraya baktım. K kare çift.
M ne olursa olsun L çift olduğu için L çarpı M çift. Çiftle çifti toplayınca ne gelir arkadaşlar? Çift gelir. Bu da kesinlikle çift olanlardan. Yani bu soruda on sekizinci soruda daima çift olan kaç tane var? iki tane var arkadaşlar. Cevabımız iki. on dokuzla devam ediyorum. Tam sayılar kümesinde yıldızın ortasındaki bir sayı işlemi böyle tanımlanıyormuş. altı C eksi üç C tekse sekiz C eksi iki C çiftse. Şimdi ortaya yazdığımız tek mi çift mi ona bakacağız. Ortaya yazdığımız tek. Tekse altı katının üç eksiğini alıyorum. beşin altı katı, bak altı katının üç eksiği. dört çift, çiftse sekiz katının iki eksiği. sekiz katının iki eksiği. üç tek, tekse altı katının üç eksiği. altı kere beş otuz, otuzdan üç çıkarttım yirmi yedi artı. dört kere sekiz otuz iki, iki çıkarttım otuz. altı kere üç on sekiz, üç çıkarttım on beş. Şimdi otuz eksi on beş on beş, on beş artı yirmi yedi otuz yedi kırk iki yaptı. Cevabımız kırk iki olarak bulunmuş oldu. Gayet güzel bir soru on dokuz. Geldim yirminci örneğe. Arkadaşlar içler dışları çakıyorum hemen. P R S pozitif tam sayı. P çarpı R artı P çarpı R çarpı dört değil. P çarpı R artı dört eşittir altı S'e. altı S, S pozitif olduğu için çift. dört de çift. P çarpı R çift olmalı. P çarpı R çiftse en az bir tanesi çift olacak. İkisi de tek olamaz. S çifttir diyor. Bilemem bunu. S'nin tek olduğu durumda olabilir. Mesela en basitinden burayı iki alın arkadaşlar. altı bölü altıdan S bir çıkar, tek çıkar. P ve R'den mutlaka biri tektir diyor. Hayır. İkisi de çift olabilir. Çarpımlarını çift yapar. P ve R tektir diyor. Hayır. S tektir diyor. Hayır. S'nin çift olduğu durum olur. Mesela P çarpı R yirmi alın. yirmi dört daha yirmi dört altıya böl dört. S çift çıkar. P ve R'den biri mutlaka çifttir diyor. Bu doğru. Çünkü P ve R'den biri çift olmasaydı çarpımları çift çıkamazdı. Kesinlikle doğru olan kaç tane? <clears throat> Bir tanesi. Peki tek ve çiftlik buydu arkadaşlar. Güzel bir dersti. yirminci örnek güzeldi. on sekizde güzel bir ters köşe vardı. on beş güzel bir soruydu. on üç güzel bir soruydu. on iki güzel bir soruydu. Bunlar karşımıza tek ve teklik ve çiftlikte çıkabilecek soru tarzlarıydı. Bunlar arkadaşlar teklik çiftliğin temeli. Bu temeli güzel oturttuğunuz takdirde ÖSYM zaten bunlara bağlı, bu kazanımlara bağlı ve benzer kalarak soru sormaya çalışıyor bizlere. Şimdi kaçıncı günü hallettik? Kaçıncı adımı hallettik? elli ikinci adım hallettik ve elli üç ve elli dördüncü adımlarda zero testle beraber teklik çiftliği noktalayacağız. Sonra pozitif negatif sayılara, işte asal sayılara, faktöriyellere falan filan böyle adım adım gitmeye, ilerlemeye çalışacağız. Ee, şimdi sizin göreviniz e, kitabınızın yüz onuncu sayfasını açıp yüz on yüz on birdeki zero test biri on yedi tane sorudan oluşuyor. Çözmek ve yapamadıklarınız, yapamadığınız soruları elli üçüncü adımda benim çözümümden izlemek. Tamam? Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. elli üçüncü adımda kampımızın elli üçüncü adımı ne ya? elli üç adımı geride bırakıyoruz. elli üçüncü adımda Zero Test birin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.